Gala mı Öykü Hanım?
Ha?
Gala mı?
Bilmiyorum herhalde.
Gala olsun.
Gala gala.
Yani bir hatırlayacağız genel bir. Ne olmuş bir bakalım.
Dedim ki bak kimse de hani salak değil burada. İnsanları salak yerinde koymayın. Varsa cesaretin dedim el ele dedim çıkın gerekirse ya. Hani siz dedim bunu dedim yapsanız kimse zaten artık oh falan diyeceğiz yani artık o konuda olacağız dedim.
Keşke konu kapansa.
Aynen öyle. Sonra Oğuzhan bir cevap verdi kendisi versin. Hatta orada Mert de vardı, Görkem de vardı, Oğuz da vardı. Ha bu kadar dedim hani şey yapıyorsunuz, çok kötü duruyorsunuz. Al dedim Rümeysa'yı gerekirse elinden çık.
Mı? Arkadaşlar.
Evet ben bir öğrenebilir miyim? Kim söyleyecek orada ne cevap verdiğini?
Ne yapıyorsun şu an?
Oha.
Ben gidiyorum.
Geliyor musun?
Ben gidiyorum. Nasıl gelebilirim? Ya şu an ağlıyor musun? Ne oluyor?
Geliyor musun? Bir daha sormayacağım.
Nasıl gideyim? Gelebilirim.
Geliyor musun?
Bak olayı çözen Murat oldu. Bu kadar kardeşim ya.
Rümeysa kalk zaten.
Her şey patladı.
Rümeysa git
artık.
İçinde var.
Ama çok Rümeysa içinde varsa yaşa, korkma.
Varsa, bak kardeşim bu kadar basit.
Bak içinde varsa yaşa, korkma.
Bilmiyorum. Nasıl?
Yeter ya.
Bilmiyorum, ne bu hareket?
Rümeysa Oğuzhan doğru bir şey yapıyor.
Bu kadar şeylere maruz kalacaksın. Bu kadar konuşulmaya devam edecek bu.
Çok yanlış
Yanlış
bir şey var.
Zaten yanlış oldu, her şey oldu.
Anladın mı?
Yani
bu şekilde olacak. Bu şekilde işleri rahatlayacak.
Rümeysa kabul et sen de ya.
Yani ben de durmak istemiyorum programda. Sen de durmak Çıkalım gidelim programdan.
Anlatılanlar doğru muydu ya?
Çıkalım gidelim buradan.
Allah Allah.
Öyle mi Rümeysa?
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Ya nasıl gelebilirim?
İnanmıyordunuz. İnanmıyordunuz bana işte, görüyor musunuz?
Rümeysa sen de içinde varsa yaşa.
Bu ne ya? Bu ne işte bak inanmıyordunuz. İnanmıyordunuz bana işte, görüyor musunuz? Kimse inanmıyordu bana.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Asla, asla, asla. Asla. Biz hepimiz sana inandık. Sadece millet de inansın diye kanıt dedik. Biz hepimiz sana Asla.
Ben ne yaşadım?
Rümeysa buradan artık dönme yok yani.
Ay çok yanlış bir hareket.
Ben de gideceğim zaten şu anda.
Buradan dönüş yok ama.
Ben de gideceğim, sen de gideceksin.
Oturun beyler, oturun.
ben de buradan artık çok sıkıldım burada durmaktan. Ben de gidiyorum artık buradan. Sen de gidiyorsan, eğlenmek istiyorsun zaten.
Beyler oturun. Hayır.
Ya beraber gidelim ya da burada kal.
Görkem. Oturun.
Geliyor musun?
Rümeysa korkma, cesaretli ol sen de, varsa içinde yaşa.
Cesaret mevzusu değil, ben şu an kimseyi istemediğimi söyledim yani.
Tamam, ne istiyorsan onu söyle o zaman. Hayır da demiyorsun mesela. Kalk işte.
Kimse istemediğimi söyledim.
Neyse gözlerin doldu hayatım.
Senin için diyorum bunu.
Benim için ne benim için?
Yani olanı değiştirecek bir durum yok. Kabul bu görecek.
Tamam da böyle de çok farklı yani.
Kabul bu. Tamam anlatırsın.
Olay bu değil.
Bundan sonra anlatırsın derdini.
Elini tutmayacağım.
Sen o sana bu yüzünü verecek şeyleri yaptın ya.
Rümeysa, Kimseden korkmana gerek yok.
anladın mı?
Artık olan oldu, patladı
Korkmalık bir mevzu değil.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Sana diyecek bir şeyim yok.
Ben kimseyi istemiyorum diyorum. Ne yapıyorsun?
Kurtulmamız lazım bu algılardan. Ben dayanamıyorum artık bu evde durmaya.
Algılar yüzünden bunu yapıyorsun.
Evet. Madem bize inanmıyorlar, bu şekilde artık buradan kurtulabiliriz. Ben de defolup gitmek istiyorum bu evden. Bu algılardan çok sıkıldım. Gel istersen beraber çıkalım.
Ya, şaka, şaka.
Hadi
Hiç hoş bir hareket değil yani Şu an.
Öyle mi?
Öyle diye bir şey yok yani.
Nasıl öyle diye bir şey yok?
Çıkıp gidemezsiniz, o ayrı. Ya giderseniz sorumlulukları var. Ben onu söylemiş olayım.
Rümeysa şu anda buradan çıkarsan, anladın mı? Şu anda buradan çıkarsan benim yüzümü bir daha göremezsin. Şu anda buradan çıkarsan,
Ya şu an ne alaka?
Sen şu anda benim elimi tutup buradan çıkmazsan, anladın mı?
<laughs> Atayım kendimi şuradan. Ne alaka?
Sen şu anda bana ne yaşattığının farkında mısın?
Rümeysa.
Ay sinirlerim bozuldu.
Sen şu anda bana ne yaşattığının farkında mısın?
Farklı bir şey.
Ha, farklı bir şey, öyle mi?
Farklı bir durum.
Sen buradan git, bir daha benim yüzümü görürsen, tamam mı?
Sinirlerim bozuldu yemin ederim.
Bekleyecek miyim daha seni?
Bir hava alın, bir hava alın, bir konuşun.
Ben hava alıyorum.
Bir arkada konuşun bir.
Öyle mi? Sen şu anda buradan Oğuzhan'la gidersen, tamam mı? Benim yüzümü bir daha göremezsin. Şimdi gidebilirsin.
Peki. Hava almaya gidiyorum yani, abartma.
Gitmişler.
Bizim elimizden geçtiler bir de orada.
Ya böyle bir şey olamaz.
Öykü Han'ı bu kadar Gibi düşünmüyordum.
film yani.
O an bir ömür gibi gelmişti bana ya.
Senarist izlese 5 sezon dizi
Söyleyecek söz yok.
Olay.
çıkar buradan.
Yani ne bileyim ya, önü arkası çok dolu. Çok dolu. Yani her gün kalkıp bir şüpheyle uyanıyorsun ama bir gün geliyorsun, şüphen de haklı olduğuna inanıyorsun. Ertesi gün gidiyorsun, yok ya herhalde ben uyduruyorum diyorsun.
Ya beni İkna etmeye çalışıyordu ki.
kendinden şüphe ediyorsun. Fanlar yani bir de ortada wow müthiş bir aşk yaşanıyor havası var.
Evet. Demek ki fanları da arayıp konuşuyormuş. Ben seviyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum diye. Onları bile ikna etmiş. Onlar dün bana aynı şeyi söylediler.
Çok yorucu bir süreç.
Evet.
Gülüyorum sadece.
Vallahi kıyamadım sana.
Hep gül. Ben de Öykü Hanım. Yani niye benim başıma böyle bir olay? Kimsenin başına gelmesin de arkadaşlar. Ama nasıl oldu da?
Yani siz
Bir de en çok korktuğum şeydi. Buna benzer olaylar olmuştu ya geçen sezon, dedim ki aa ya benim başıma böyle bir şey gelse katılırsam.
Yani iyi niyetli olunca karşındaki insanın ağzından çıkanın doğru olduğu ön kabulüyle hareket ediyorsun. Çünkü sen öyle hareket edersin. Ne diyorsan odur yani. Hayırsa hayır, evetse evettir.
Evet.
Ne gerek var?
Ama arkada bana nasıl davranıyordu? Ya şok olursunuz.
Demek ki çok ilgi gösterdi, demek ki senin hoşuna gitti ya da sen kalkanlarını indirdin, hayatını almak istedin. Vardı, senin çok duygun vardı Oğuzhan'a karşı.
Tabii ki de.
Sen çok yükseldin bir ara.
Evet. Ya seviyordum Öykü Hanım ama...
Bir de kötü tarafı biz mesela günlerce, 2 hafta boyunca Dilara'ya acaba mı diye dinliyoruz, onlara acaba mı diye dinliyoruz. Gerçekleri görmüş, bunun acısını çekmiş, acısını çekerken tam olarak yanında bile olamadık.
Hayır, gördüğüm an atıyordum. Bir yalanla kapatıyordu mesela. İnandırıyordu beni bir şekilde. Ben asla inanmayan bir insanım ama bir şekilde inanıyordum.
Sen videolarını izledin, şunu ses kayıtlarını dinledin, anladın mı?
Zaten bu son aradan sonra bana bir şey aydınlanma geldi.
Ben takipten sonra geriye döndüm. Baktım.
Ben takipten önce zaten.
Yok Öykü Hanım.
Paylaşılanlara baktım. Hikaye zaten oturuyordu. Ben sadece ısrarcı olmak istedim. Yani çünkü yayın açıyor, yalan da güncelleniyor. Sonra burada bir tepki görüyor, ona göre bir daha yayın açıyor.
Evet.
Cevap değişiyor. Yani belki sen bir şey söyledin.
Öykü Hanım, araya girdiğimiz ilk gün, ikinci günlerde falan ben Dilara'nın zaten bir tık Oğuzhan'dan soğuduğunu hissediyordum. Çok konuşmadık bunu biz Dilara'yla ama Oğuzhan'ın bana söylemiş olduğu şeylerden dolayı. Yani Oğuzhan bana bir şey söylüyordu. Ben Dilara'ya bakıyordum mesela. Ay, uyuşmuyor. Dedim ki herhalde Dilara biraz soğudu Oğuzhan'ın hareketlerinden dolayı, o çıkan ses kayıtlarından dolayı büyük ihtimalle. İşte o süreçte de benim gerçekten yani görsem söylememe ihtimalim yok. Herhangi bir diyalogların olduğunu görmedim Rümeysa ile hiçbir şekilde. Benim de zaten sıkıntılarım vardı. Ben çok kötü bir süreç geçiriyordum. O süreçte Rümeysa ile görüntülü konuşuyordum. Aynı odanın içinde Oğuzhan da oluyordu ama laf atma falan hiçbir şekilde birbirlerine olmuyordu. Ondan sonra ben
Ya senin bile bunu bilmiyor olman.
Ha.
şöyle bir şey var. Ben arkada burada konuştuklarında bile mesela ulan acaba konuşuyorlar mı diye bir şey konuşuyorlar mı arkada sürekli şey yapıyordum. Hatta ben orada bir laf attılar birbirlerine. Ben hemen kaçtım oradan. Dedim bir şey varsa da benlik hiçbir şey yok yani. Çünkü ses çıkacak belli. Oğuzhan da söyledim bak konuşacaksan ses çıkar zaten. Haberin olsun. Bile bile konuştu hatta gitti orada. Yani ses çıkacak mı çıkmayacak mı onu bilmiyorduk. Yani oynuyor demek istemiyorum ama.
Çıkarsa çıksın gibi.
Yani konuşmuş hatta orada işte dedin ya ben oradan kaçtım mesela. Her şey ortaya çıkacak diye ama gerçekten söyleyeyim ilk 10 gün hiçbir diyalogların olduğunu görmedim. Sonra Sakarya'ya döndüm ben. Ondan sonra işte takipten çıktı Dilara'yı.
Birbirleriyle olan soğukluklarından dolayı. Daha sonrasında gelişen olayların hiçbirinde zaten ben burada yoktum. Olsaydım zaten bugün olduğu gibi Dilara'ya söylerdim bunu. İlginç bir durumun içindeyiz ya.
Evet, saklamışlar.
Ve hatta şu olayı bana bile söylememiş. Şimdi Dilara ile çok yakın olduğum için o Murat'ın dün söylediği konu var ya Öykü Hanım. Hani zaten yapacağım zamanı bekliyorum diyor. Bana hiç böyle bir şey demedi. Ben o ortamda da yoktum zaten o gün.
Ya çözen bence Berk oldu.
Evet.
Yani Ona kim ne zaman nasıl paylaşmış.
evet.
Mert biliyordu o zaman bunu.
Bunu Yeliz'le konuşurken söylemiş. Yeliz inanmamış, bana söylemedi. Sonra ses kayıt şeylerini çıktığı an direkt Yeliz beni aradı zaten. Söyledi böyle böyle bir şey var diye.
İşte bak sen ilk söyleyeceğin son orada öğreniyoruz.
Hiç aklıma gelmedi bu olay, biliyor musunuz?
Esas kanıt o yani. Açar bağlanırdık yahu.
Hiç aklıma gelmedi.
Ben sana bir kere söyledim belki olayını söylesene dedim.
Ne bileyim hepsi inkar ediyor dedim, kesin o da inkar eder diye düşündüm.
Hayır, Mert'e sorarsın. Ben açsam söyler mi, konuşur mu? Hani böyle böyle bir şey var.
Hiç aklıma gelmedi.
Sen tabii kilitlendin, o videoyu kurtarmaya kilitlendin.
evet. Hiç aklıma gelmedi.
Bir şahidin var yani, söylemiş.
Ama
sonra zaten.
Çek hepsi.
Ya bir de garip tarafı erkekler evinde söylüyor kuliste. Niye söylemiyorsunuz ki? Burada üzülen, çırpınan bir kadın var arkadaşlar.
Şöyle bir şey var.
Ha evet, bir süre sonra söylediler bana.
Gerçekten daha önce de anlattım bu konuyu.
Ne zaman söylediğimizi.
Ya zaten dün şeyde
Ha, araya girmeden birkaç gün önce. Kuliste söylemiş.
Araya girmeden O Berk olayı mı?
Hayır.
Evet.
Hayır, size ne zaman itiraf etti?
Berk olayını demiyoruz biz.
Elinden tutacağım da cesareti göremiyorum.
Buradaki gün kavramı var ya Beyza.
Dün kavramı var ya, soyunma odasındayken.
Gün kavramı var ya böyle. Hani ilk gün birinci bölümden sonra söyledi. Biz de dedik ki tamam o zaman bekliyoruz. En sonunda
ben de baktım hep itiraz ediyor, itiraz etmiyor, kabul etmeyecek.
Düzlüğe geldiğimizde artık dayanamadık, söyledik.
Aynen.
Ya iki gala, ikinci galada mı söyledi?
Evet, ya, aynen.
İlk gala değil, ikinci galada.
Yok, ilk gala değil Öykü Hanım. Dün pregala, bir pregala bir de bir bölüm var ya.
Ha.
Bir bölümde öğrendik, sonra galada artık dayanamadık.
Ben baktım hala kaçış yolu arıyor gibi. Dedim ki artık öyle olmaz, ben dedim söyleyeceğim. Çünkü şey demişti yani orada artık. Ya zaten dayanamayacağım artık, en sonunda yapacağım falan dedi bu. Ben orada aldım cebe koydum. Ya baktım bu kaçıyor dedim, olmaz öyle. Sonra ben de söyleyince o da yaptı hamlesini.
Sevmedi.
Evet.
Yani olmadı. Bazı ilişki tutar, bazı tutmaz.
Ay Öykü Hanım ister istemez yani gerçek ilişkiler çok belli oluyor ya. Şimdi mesela atıyorum Murat'la Hira'ya yalan diyemiyorum mesela. Nihle ile Oğuz'a yalan diyemiyorum. Busmer'e yalan diyemiyorsun. Çok belli oluyor. İster istemez seviyorsun, gözün alışıyor. Mesela Görkem'le İlayda'yı da kimse sevmiyordu. Ama zaman geçtikçe sevenleri arttı.
İşte sahip çıkmakla, gerçekliğiyle.
Evet, gerçek.
Yani kim ne derse desin ben buradayım. Görkem de az dik durmadı yani bu anlamda.
Çok dik durdu, evet.
Sahip çıktı yani.
Evet, evet.
Ben daha ilk gün zannediyordum ki tepkiyi görünce 9 tane takipçimiz var deyince ben topuklayacak, gidecek, olmayacak diye bekledim Görkem'den.
Görkem çok şaşırdı tabii ki.
Ben de öyle.
Hani arkasında durduğun ilişkinin.
Görkem'le çok tartışmış olmamıza rağmen ben duruşunu takdir ediyorum kendisini.
yani,
Kesinlikle.
Bu tamamen o tavırla ilgili bir şey.
Hatta ben şey demiştim Öykü Hanım, fanlarını kaybettikten sonra bahanesiyle yeni bir aday gelir. Bırakır İlayda'yı sonuna kadar ya.
Evet, hiç gözü bile görmüyor yani şu an.
Arkasında durdu yani, hiç bırakmıyor.
Allah inşallah mutlu mesut etsin sadece.
İnşallah.
En mutlu onlar olsun yani.
Ya güzel bir ilişki yaşıyorlar. İşte yani dersin ki yarışma programı.
Ama ne hikayeler var aslında gerçek.
Ah evet.
Yani.
Mesela Buse Mert de öyle.
Al başına gelen de hayatın bir gerçeği yani.
Evet.
İşte bu işin de busu, anladın mı? <laughs> Ya böyle kalıyorsun ya. İnanılmaz bir ruh
Evet.
Evde izliyoruz.
yani çok acayip bir deneyim ya.
Dilara'ya.
Yani çok tuhaf.
Ağlanacak halimize gülüyoruz şu an Öykü Hanım. Bakmayın.
Ay, ne ağlaması
Delirdik artık.
Evet.
canım.
Artık bir çırpınış, bir şey, bir
Onu bile hak etmiyorlar onlar.
Yo, Dilara şu an çok rahat.
kanıt, hiçbir şey gerek. Ya duruyorsun artık.
Ya zaten hep
Artık.
Her şey ortada.
böyle kendini böyle ben kıyaslamasından birazcık anlıyordum. İşte Buse ile Mert bizi daha çok izleniyoruz. Yok işte şöyle ben
Bana neler söylüyordu arkadan. İşte ilişkimizi bozmaya çalışıyor Mert.
mesela.
Mert.
Evet. Ben ona hep diyordum, Mert beni hep uyarıyordu Öykü Hanım. Sürekli. Ben de işte bir ara konuyu açtım. Mert bana böyle şeyler söyledi diye. Niye böyle imalar yapıyorsun? Arkada bir şey mi konuştun diye. İlişkimizi bozmaya çalışıyorlar. Bak biz onlardan sonra ilişki yapmamıza rağmen onları geçtik. Dedim geçmedik Oğuzhan dedim. Benim kitlem zaten vardı. O yüzden yaklaştık hani. Ben niye bu rekabete giriyor ki?
Şu anda
Ben bile hiç şampiyonlukmuş, şuymuş, hiç umurumda bile olmadı ilişkim sırasında.
ama işte zaten bu rekabete girerek olacak bir şey değil. Rekabetle hareket edecek bir şey değil. İlişki olur.
Evet.
Kabulüne göre kim daha çok oy verebiliyorsa, kim daha yoğun destekliyorsa şampiyonluğa en yakın o olur yani. Yani yine bireyselsiniz. Evlenmediğiniz müddetçe çift olarak da değil, yine bireysel devam ediyorsunuz aslında. Peki sen daha hiç aşk yaşamadım, aşk öğreneyim derken. <laughs>
<laughs> Direkt şey ağlatmayı
En güzel şekilde öğrendi bence Öykü Hanım.
Sana 101'in böyle, aşk 101'in böyle babalar babası bir testle gelmesi.
öğrendim.
Yok yok yani.
Her şey.
Hani şey yaparsın, aldatılırsın aman dersin. Hani kimse, <laughs> herkes biliyor. <laughs> Herkes biliyor yani. Hani saklayamıyorsun da.
Herkes bir de bunu inkar ediyorlar.
Bütün dizilerin birleşimi bir aşk yaşadın.
Eyvah.
Aşk-ı Memnu, Ezel, <laughs> Yasak Elma.
Onlarınki son yazdı hayatım. Onlarınki son yazdı.
Aa evet.
Damla.